Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün eFootball'da Edinson Cavani'yi deneyeceğim. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Monaco ikinci klasmandan. Evet, kadrom bu şekilde. 4-2-4 dizilişiyle oynayacağım. Açıkta oyun tarzıyla 3154 kolektif gücüm var. Kondisyonlar fena değil arkadaşlar. Rakibin kadrosu 3157 kolektif gücü var arkadaşlar. Takım oyun tarzı hızlı kontratak, 4-2-1-3 dizilişiyle oynuyor. Baktığınızda gerçekten kaliteli iyi oyuncular var. Kalede Ambiati var. O da çok iyi bir kaleci. Batistuta var ileride forvette. O da bizi zorlar. Maça geçmeden kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Videoya hype'lerseniz daha fazla kişiye ulaşmasında vesile olursunuz arkadaşlar. Hadi şimdi maça. Karşılaşmaya biz başlıyoruz. Cavani, Beckham, Cavani 2'ye 1. Cavani bıraktı. Victor Osimhen. Rakip santra yaptı. Musiala. Messi. Messi bekliyor. Belletti'nin çizgiye inmesini bekledi. Şimdi Belletti attı topu. Belletti içeriye orta. Batistuta kafa. Vinicius savunma halay çekiyor. Bazı maçlarda savunma yapamıyorum ya. Her top geçiyor. Yani bence ne kadar çok ayağında top tutabilirsen o kadar önemli. Of. Eğer savunmaya çok fazla top kaçırıyorsan, savunma çok fazla top kaçırıyorsa ayağında top tutmayı dene. Yani çok fazla çalım denersen sıkıntı olabilir. Ya nasıl faul yok ya, yeter ama ya. Bazı maçlarda ben salıyorum ya ister istemez. Ayağımda top tutmuyorum, çok çalıma giriyorum. Çabuk oynuyorum. Böyle olunca yenilebiliyorsunuz. Oo, güzel çalım. Julio Cesar. Son zamanlarda Julio Cesar zaten çok kötü. Müthiş pas. Kenan. Ya nasıl dokunamıyorsun ya? Guardiola. Cavani. Cavani niye geri geliyorsun ya? Of. Osimhen.
Şans ya. Geçse belki gol olacaktı. Edinson Cavani nasıl atamadım? Ha, bu arada Ronaldinho'ymuş lan o, Cavani değilmiş. Antonio Rudiger. Roberto Carlos. Hakimi. Ronaldinho. Abi. Edinson Cavani 2-1. Bravo. Julio Cesar. Uzun oynadı. Cavani. Hocam bitir. İlk yarı 2-1. İkinci yarıya rakibimiz başladı. Forma renkleri bu arada aynı. Ama benimki çizgili olduğu için ayırt edebiliyorum tabii ki. Beckham. Kenan. Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen kaleci. İnanılmaz hızlı ya Victor Osimhen. Irvin. Hakimi. Edinson Cavani. Hakimi vurdu. Çok kötü bir vuruş. Osimhen. Kenan. Ah. Mesela böyle top kaybı yaparsan gol yersin. Ama her takımda aynı değildir. Çünkü her takımda aynı boşluğu vermez. İşte bu. Edinson Cavani golünü de attı. Şimdi asistini de yaptı. Cavani ile de atabilirdim de. Dedim yani bir de asist de yapsın Cavani. Ya ben Icardi'nin oyun tarzına çok benzetiyorum Cavani'yi. Oyun tarzını. Topu saklıyor falan.
Çok güzel. Osimhen. Victor Osimhen hat-trick. Abi ben bunu oynatmadığım maçlarda çok zorlanıyorum ya. Cidden çok zorlanıyorum. Ya Osimhen inanılmaz iyi. Yani son 20 dakika alınacak bir oyuncu değil bu oyunda. Kesinlikle ilk 11'de oynatman gerekiyor. Yani tamamen takımı onun üzerine kurdum diyebilirim. O olmadı mı benim bitiyor yani. Oyun tarzı falan kalmıyor ortada. Evet, rakip maçı bıraktı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bu videoda like atmanız. Cavani hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.